Merhabalar, ben Ünal Ak. yirmi yılı aşkın süredir Land Rover marka araçlara hizmet veren firmamız siz değerli müşterilerimize hizmetin devamını sağlamaktan mutluluk duymaktadır. Servisimizde araçlarınızın bakım, onarım, kaporta, boya, boyasız göçük onarım, lastik değişimi, detaylı iç temizlik, dış boya koruma, parlatma gibi birçok hizmeti sağlayabiliyoruz. Kendi alanlarında tecrübeli servis danışmanı, yedek parça personeli, elektrik elektronik teknisyeni, mekanik teknisyenlerle siz değerli müşterilerimize hizmetin devamını sağlamayı amaçlıyoruz. Aynı zamanda firmamızın yirmi dört saat boyunca acil servis hizmette bulunmaktadır. Servisimizde yapılan bakım onarımlar esnasında İngiltere Land Rover'ın tamir kataloglarında uygun görülen malzeme ve ekipmanlar kullanılmaktadır.